Merhaba arkadaşlar, ben Yemliha. Sosyal bilimlerde S P S S analizi adı altındaki e, bu eğitim setimizde bugünkü dersimizde ANOVA testi, tek yönlü ANOVA testinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle tek yönlü ANOVA testinden bahsetmeden önce, e, yapmadan önce kısaca bir bahsedelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ikinci bölümde, üçüncü bölümdeki personel güçlendirme ve örgütsel özdeşleşme etkisi, özde, örgütsel özdeşleşme ile ilgili ölçeklerimizin ortalamasını alıp e, iki grupla karşılaştığımız zaman T-testi oluyordu. E, bu sefer arkadaşlar ikiden fazla grup var ise bu ikiden fazla grupla karşılaştırıldığında ANOVA testi yapmış oluyoruz ortalamalarımızla. E, kısacası ANOVA testi bu arkadaşlar. Yani e, iki, iki grup var ise T-testi, ikiden fazla grup varsa ANOVA testi. E burada şu sorulara cevap verilebilir. İşte personel güçlendirmenin e, yaşı, yaşı ve aralarındaki bir, bir ilişki var mıdır? Varsa bu ilişki hangilerinde daha yüksektir, hangilerinde daha düşüktür bu algı? Ya da örgütsel özdeşleşme e, eğitim durumlarına göre bir farklılık gösteriyor mu? Eğer farklılık gösteriyorsa e, örgütsel özdeşleşme algıları e, hangi eğitim durumunda farklılık gösteriyor? Ya da hangi eğitim durumunda algılar daha yüksek? Sorularını cevap aradığımız zaman arkadaşlar, verilen cevaplarımızda e, grup sayımız ikiden fazla olduğu için tek yönlü ANOVA testi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar veri setimizi açıyoruz. Bildiğiniz gibi birinci dersimizden beri kullandığımız veri seti arkadaşlar. Ortalamalarını almıştık, anlatmıştık. Daha sonra bu ortalamalarla T testini yaparken e, cinsiyetle ve e, medeni durum, medeni halde karşılaştırdığımızdaki e, T-testini yaparken anlattığımız kısım arkadaşlar. Bu sefer de ANOVA testi yapacağız. Şimdi tek yönlü ANOVA testi yaparken arkadaşlar Analyze diyoruz. Ardından compare means'ten one, e, one way ANOVA diyoruz arkadaşlar. Tıkladığımızda karşımıza bu şekilde bir pencere çıkıyor. Bu pencerede Definitive liste arkadaşlar bizim e, ortalamalarını aldığımız ölçeğimizi atıyoruz. Personel güçlendirme ile karşılaştırıyoruz arkadaşlar. İlk olarak daha sonra özdeşleştirme ile karşılaştıracağız. Hatırladığımız kadarıyla bunun ortalamasını almıştık arkadaşlar. Personel güçlendirmenin ortalaması. Yani şu ikinci bölümde bulunan bütün soruların ortalamasını almıştık. Yukarıya onu atıyoruz arkadaşlar. Hemen altına da e, neyle karşılaştırmak istiyorsak onun ortalama, o, o değişkenimizi atacağız, o sorumuzu atacağız arkadaşlar. Biz burada eğitim durumuyla karşılaştıralım. Mesela eğitim durumu ilk öğretim olanın mı, ön lisans olanın mı, lisans olanın mı, lisans olanların mı personel güçlendirme algıları daha yüksek. Tabii daha öncelikle eğitim durumlarıyla aralarında bir ilişki var mı, bir farklılık var mı ona bakmak istiyoruz. Bu anlamda eğitim durumunu atıyoruz arkadaşlar. Eğitimde.
Şimdi arkadaşlar burada Konstans arkadaşlar e, burada yapacağımız bir şey yok şimdilik. Post hoc analizi önemli arkadaşlar. Şimdi burada post hoc analizi şu işe yarıyor. Normalde hatırlarsanız biz e, T testi yaparken aralarında bir ilişki var ise örneğin cinsiyet ile ya da medeni ile bu ilişki significant'lerine bakıyoruz arkadaşlar. Eğer küçükse aralarında bir ilişki vardır diyorduk. Peki ilişki varsa bu algı hangilerine göre daha yüksek, hangilerine göre daha alçak bakıyorduk. İşte kadınlara göre mi, erkeklere göre mi? Ki kadınların algılarının daha yüksek olduğunu e, görmüştük hocam. E, görmüştük personel güçlendirmede. E, bunu karar verirken arkadaşlar eğer aralarında bir anlamlı bir farklılık var ise bu farklılığın hangi grupta daha fazla olduğunu bulmak için ortalamanına bakıyorduk. Bu e, burada arkadaşlar One Way ANOVA'da ise e, ortalamalarına direkt bakmak yerine post hoc analiz dediğimiz analizleri, analizlerden yararlanıyoruz arkadaşlar. Bunların e, başında arkadaşlar Tukey testi geliyor. E, burada Tukey testi arkadaşlar sanki çaprazlamaymış gibi e, post hoc analizin yaptığı şey daha doğrusu çaprazlama gibi bütün grupları birbirleriyle karşılaştırıyor. Eğer anlamlı bir farklılık var ise hangi grupların aralarında birbirleriyle bir ilişkisi var ona bakıyoruz. Daha sonra onların ortalaması en yüksek olana bakıyoruz arkadaşlar. Birazdan yaptığımızı anlayacaksınız. Bir de Bonferroni'yi kullanabiliriz arkadaşlar. Ya da Shift'e kullanabiliriz. Hiç fark etmez. Şu kullanılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Biraz fazla kullanılıyordu. Tabii biz burada hangisini kullanacağımıza e, birazdan varyansların homojenlik testi yaparak karar vereceğiz. Yani o şekilde karar vermek daha doğru. Kontrol ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra options diyoruz. Options'ta arkadaşlar betimsel sesleri istiyorum ben. Çünkü ortalamaları vermem lazım. Ortalamalarına göre anlamlı farklılık varsa karşılaştıracağım. Çünkü post hoc analizi yapmamızın amacı da o. Şurada arkadaşlar şu gördüğünüz kısımda varyansların homojenliğinin testini yapıldığı kısım. Bunu yapmamızın sebebi eğer varyanslar homojen ise arkadaşlar Tukey testine, değilse diğerine bakacağız. Continue diyorum arkadaşlar. Bu kısmı zaten kullanmayacağımızı daha önce söylemiştim. Şimdi arkadaşlar OK diyorum. OK dediğimde karşımıza şu şekilde bir tablo çıkıyor. Bu arkadaşlar betimsel istatistiklerin bulunduğu bir tablo. Burada işte ilköğretim diyen yüz yetmiş dokuz kişi, lise diyen yüz kırk sekiz kişi, ön lisanstan elli yedi kişi, lisanstan yirmi dokuz kişi, lisans okuyan altı kişi var. Şimdi burada arkadaşlar şu mean kısmına şu an bakmayacağız. Birazdan bakacağız. Şurada arkadaşlar bu tablo varyansların homojenliğini gösteren tablo. Burada significant'lerine baktığımızda arkadaşlar sıfır nokta sıfır elli bir. Bizim alfa değerimiz sıfır nokta sıfır beşti. sıfır nokta sıfır elli bir sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için H sıfırımızı e, kabul ediyoruz arkadaşlar. Yani burada da şu yorum yapıyoruz. yüzde doksan beş güvenlikle varyanslar homojendir yorumunu yapabiliyoruz. Yani büyük olduğu için burada ve varyanslar homojen olduğu için de arkadaşlar Tukey testine bakacağız burada. Eğer tabi eğer significant değerleri aralarında bir ilişki varsa significant değeri sıfır nokta sıfır beşten küçükse ANOVA tablosunda. Şu an ANOVA tablosuna baktığımız için da baktığımızda bizim için önemli olan bu arkadaşlar. Burada ANOVA tablosunda gruplar arası dediğimde arkadaşlar significant değeri var. Bu significant değeri arkadaşlar alfa değeri sıfır nokta sıfır sıfır bir. Yani şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Hatırladığınız kadarıyla alfa eğer sıfır e, p değerimiz yani sıfır değerimiz alfadan küçükse sıfır getiriyor. Şimdi bizim burada significant değerimiz yani arkadaşlar p değerimiz sıfır nokta sıfır sıfır bir. Peki bizim alfa değerimiz kaçtı arkadaşlar? sıfır virgül sıfır beş. Yani küçüktür arkadaşlar sıfır virgül sıfır beş. Şimdi bizim significant değerimiz alfa değerimizden arkadaşlar daha küçük olduğu için biz H sıfırı reddediyoruz. Bizim H sıfır şuydu arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bu bir önceki sorumuzdu. Ee, yani e, bir önceden yaptığımız e, H sıfır hipotezini hatırlıyorsunuz. Benzeri aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar H sıfır hipotezi şuydu. Katılımcıların personel güçlendirme algıları eğitim durumlarına göre anlamlı farklılık göstermemektedir. H bir hipotezi karşı hipotezi de göstermektedir. Şimdi biz significant değerimize baktık. Alfa değerimizden daha küçük. Yani H sıfır hipotezimizi reddettik. Yani bu durumda H bir hipotezimizi kabul ettik. H bir hipotezi neydi arkadaşlar? Katılımcıların personel güçlendirme algıları eğitim durumlarına göre anlamlı bir farklılık göstermektedir. Yani burada eğitim durumlarına göre anlamlı bir farklılık gösteriyor. Burada eğitim durumlarına göre anlamlı farklılık gösteriyorsa o zaman hangi eğitim durumu, hangi eğitim durumunda olan, e, olan katılımcıların personel güçlendirme algıları daha yüksek veya daha düşük yaratıyoruz. Burada direkt ortalamalara bakıp yorum yapmaktansa burada post hoc analizinden yararlandığımızı daha önce söylemiştim. Sadece t-test'in arasındaki farklardan biri de bu arkadaşlar. Ee, T-test'te direkt ortalamasına bakarak yorum yapıyorduk. Burada post hoc analizine bakarak yorum yapmak daha sağlıklı bir sonuç elde edecektir. Şimdi arkadaşlar post hoc analizinde de dediğimiz gibi varyanslar homojen çıkmıştı. Şuradaki significant büyük olduğu için. Homojen olduğu için Tukey testine bakıyorduk arkadaşlar. Yani şu kısma bakacağız. Burada Tukey testine baktığımızda arkadaşlar ilk öğretim ve lisenin significant değeri arkadaşlar sıfır nokta sıfır beşten daha büyük olduğu için anlamlı bir farklılık, yani bir ilişki yok. Ee, ilk öğretimle lisans arasında yine significant değeri sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için ilişki yok. Ee, ilk öğretimde lisans, ön lisansta yoktu. Lisansta da yok arkadaşlar sıfır nokta sıfır üçten büyük. İlk öğretimde lisans üstü arasında da yok.
E, lisede, liseyle arkadaşlar ilköğretim arası zaten yoktu. Lise ile ön lisans arasında var arkadaşlar. sıfır nokta sıfır beşten küçük. Lise ile lisans arasında var arkadaşlar. sıfır nokta sıfır beşten küçük. Significant değeri. Lisans arasında yok. Burada tek tek hepsine bakıyoruz arkadaşlar. Ön lisansa da aynı şekilde sadece lise ile arasında significant değeriyle ufak olduğu için bir ilişki var. Lisansla arkadaşlar lise arasında var. Diğerleri arasında sıfır nokta sıfır beşten en küçük değil arkadaşlar. İlişki yok. Burada da aynı şekilde bütün değerler sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için aralarında bir ilişki yok diyoruz. Lisans üstü ve diğer e, eğitim durumları arasında. Burada e, üç tane eğitim durumu arasında ilişki var arkadaşlar. Lise, ön lisans ve lisans. Bu anlamda biz arkadaşlar ortalamalara bakarken bu üçü arasındaki ortalamalara, içerisindeki ortalamalara bakmamız e, daha sağlıklı. Yani biz burada şu an burada minimi ortalamaya bakıp yorum yapacağımız zaman ilk öğretimini ve lisans üstünü e, sanki dairenin dışındaymış gibi düşünüp lise, ön lisans ve lisans arasındaki ortalamaların üçünün arasındaki ortalamayı karşılaştırıyoruz. Burada ortalamalara baktığımızda da arkadaşlar e, lisansın ortalaması dört nokta otuz dört, ön lisansın ortalaması dört nokta yirmi altı, lisenin ortalaması üç nokta doksan bir. Burada şu yorumu yapıyoruz. E, öncelikle gruplar arasında e, eğitim durumlarına göre personel güçlendirme algıları arasında anlamlı bir farklılık var. Anlamlı bir farklılık göstermektedir diyoruz. Peki bu anlamlı farklılık gösteriyorsa hangileri gösteriyor dedik. Post hoc analizine baktık. Şu üçü birbirleri arasında bir ilişki çıktı. Bu üçü arasındaki ortalamalara baktık arkadaşlar. Ortalama arasında en yüksek olan lisans arkadaşlar. Şu yorum yapıyoruz. Eğitim durumu lisans olan katılımcıların personel güçlendirme algıları diğer eğitim durumu diğer olanlardan daha yüksektir diyebiliyoruz. Ya da eğitim durumu lise olan katılımcıların personel güçlendirme algıları, hemen düzelteyim, personel güçlendirme algıları eğitim durumu ön lisans, lisans olanlardan daha düşüktür diyebiliyoruz. Eğitim durumu, personel güçlendirme algıları daha düşüktür diyebiliyoruz arkadaşlar. Kısaca ANOVA testi bu arkadaşlar. Tek yönlü ANOVA testi. Ee, aynı şekilde bunu tek yönlü ANOVA testini yaşla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çalıştığınız departmanla da yapabilirsiniz. Çünkü buralarda hepsi tek tek yapmak lazım. Daha sonra hatta aynısını özdeşleştirmeyle de karşılaştırmak lazım. Yani rapor halinde sunarken böyle uzun bir e, işlemi var. Daha sonra bunları buradaki tablo gibi değil de kendi yaptığınız özel tablolarla e, raporlayıp sunmanız gerekiyor. E, tek yönlü ANOVA testi bu kadar arkadaşlar. Ben Yemliha Durmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.